Taksim. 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 Taksim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Maçkadan geçer mi?
Geçmez kardeşim.
He iyi o zaman bineyim.
Kardeşim geçmez dedim.
Ben de bineyim dedim.
Allah Allah, sen nereye gideceksin ya?
Maçkaya gitmeyeceğim ben.
Ay Allah sohbetinizi artırsın ya vallahi. Hadi.
Taksim.
Ya kusura bakmayın, biraz acelem var da. Ne zaman kalkar?
Ee, şey dolsun kalkacağız kardeşim.
Ay daha ne kadar dolacak acaba?
Hanımefendi haklı bu arada. Gerçekten acelem var. Bir an önce gidersek.
Abicim arkalarda boşluklar var. Ben görüyorum. Ya bak ab ablacığım o çocuğu kucağa alır mısın biraz?
O benim kocam. Ağlama kocacığım, gel kucağıma.
Taksim. Taksim. Sen ne kadar tatlısın, sen ne kadar tatlısın. Adı ne bunun ya?
Pascal.
Ay çok tatlı ya. Maşallah, maşallah. Geç. Geç Evet kardeşim kalkıyoruz.
Kalkıyor muyuz artık?
Sakin olun. Allah Allah. Kapı kapalıyken nasıl geçtim? Şunu aç. Evet. Evet.
Şu benim yüz liramdan bir kişi uzatabilir misin? Benim bu yüz lira üstü vardı.
Kardeşim daha bana gelmedi ya. Alo. Alo. Ha. Müsaitim canım he tamam. Tamam alırım, gelirken alırım tamam.
Beyefendi kapatır mısınız telefonu?
Ablacığım beş saniye konuştuk ya. Beş saniye. Tamam kapattık.
Hayır ben demesem kapatmıyordunuz.
Ablacığım bak benimle konuşmayın bak. Ne yazıyor orada bak. Şoförle konuşmak yasaktır diyor. Benimle konuşmayın.
Ha sen konuşurken iyi yani. Allah Allah. Aa kasis var. Ay. Ay dikkat etsenize beyefendi.
Tamam tamam.
Ya lütfen biraz hızlı gidebilir miyiz? Acelem var ama.
Ama bak gaza basıyorsun şu anda. Yani can güvenliğim tehlikede benim şu anda.
Benim bir yüz liramın üstü vardı.
Ablacığım güvenmiyorsan binmeseydin ya.
Ama önüne bak.
Ya lütfen evet.
Allah.
Benim
Biraz hızlı gidebilir. Ama arkaya bakıyorsun şu an. Bak araba...
Beyefendi.
Oo!
Ne oluyor burada?
Ha belliydi senin kaza yapacağın. Memur bey şikayetçiyim bu beyefendiden.
Evet anlatamadım. Ne oldu? Hadi.
Efendim benim acelem var.
Gözünün önünü görmüyor. Ya benim kocam
Benim
Gerçekten
acelem vardı. Bu hanımefendi.
Ama olmadı.
Evet. Acelem
Vallahi benim suçum yok.
Yemin ol.
Hop, kandırdım sizi. Kandırdım. Evet, anlatın bakayım ne oldu?
Efendim ben gidebilir miyim? Benim acelem var da.
Hayır, hayır, hayır. Kimse bir yere gitmiyor. Ne oldu, nasıl oldu bu olay? Bir anlatın bakayım hadi.
Ya bak amirim yemin ediyorum bak ben benlik hiçbir şey yok. Ben anlatabilir miyim? Ben anlatayım.
Tamam anlat.
Bak gayet usulca ben sakin bir şekilde bak gayet güler yüzlülüğümle müşterilerimi bekliyorum. Olay aynen şöyle oldu. Anlatıyorum. Taksim. Taksim. Taksim ne güzeldir bu havada Taksim. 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 Ah müşteriler geliyor. Buyurun.
Bu ne lan? Bu ne, bu ne bir de aldı servisi? Çekil şuradan.
Ah çok özür dilerim. Şeker alır mısınız orada?
Yürü git.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ya yeter ya. Bu ne sohbet muhabbete mi geldik? Hadi.
Taksim.
Bana bak lan şoför. Acelem var. Ne zaman kalkar?
Efendim dolmuş olduğu için e, dolduğum zaman kalkacağım.
Ya daha ne kadar dolacak bu dolmuş? Tıkış tıkış mı gidelim hadi.
Haklı lan kadın. Sür şu arabayı hadi.
Ama <laughs>
Gidelim ha.
arkalarda, arkalarda boş yerler görüyorum. Acaba ben şoför olduğum için mi bana boş geliyor?
Oğlum uzatma hala lafı. Sürsene şunu şoför parçası. <laughs> Şoför parçası. <laughs>
Ah ne kadar güzel bir köpek. Elimi ısırdı ama çok güzel. Adı ne?
Ya sana ne?
<laughs> Çok güzel bir isim. Gidiyoruz efendim.
Hadi artık hadi birader hadi ya.
Çok özür diliyorum, çok özür dilerim.
Sür.
Çok özür diliyorum.
Çabuk.
Birazcık marşa basacağım, kulaklarınıza dikkat edin.
Benim bir yüz lira üstü vardı.
Tabii efendim, hemen şöyle iki yüz lira uzatayım.
Benim yüz lira üstü vardı.
Tabii efendim, hemen şöyle iki yüz lira uzatayım size.
Benim yüz lira üstü vardı.
Tabii efendim, şöyle bütün paramı ben size veriyorum, buyurun.
Daha çok iyi şoförsün.
Çok teşekkür ediyorum. Ah, telefonum çalıyor. <laughs> Araba kullandığım için insanları kaza riskine sokmamalıyım. Telefonumu açmayacağım.
Kapat lan şu telefonu.
Açmadım ki.
Komple kapat. Komple kapat olsun. At lan. Önüne bak önüne.
Efendim önüme bakıyorum.
Önüne bak bak kasis var. Aa kasis var. Lan böyle yavaş geçilir mi lan kasisten? Böyle yavaş geçilir mi kasisten?
Çok özür dilerim.
Birader hadi birazcık hızlan, acelemiz var ya.
Peki efendim.
Yavaşla.
Birader acelem var, hızlan.
Yavaşla dedim.
Hızlan sen oğlum.
Yavaşla.
Peki.
Ulan hızlan lan.
Kalk lan şuradan.
Peki. Ah.
Kalk lan. Al şuradan.
Git lan git git.
Al. Doğru düzgün kullanamıyor arabayı.
Hadi ablacığım hızlan birazcık. Hızlı sür. Hızlı sür.
Yapma! Sür! Yapma!
Beyefendi.
Ne oluyor burada? Yemin ediyorum işte tam o anda siz geldiniz amirim. Ben yapmadım kazayı, bu abla yaptı.
Ay vallahi elimi değmedim direksiyona memur bey, öyle bir şey yok.
Evet, yalan değil. Paralar da şimdi tutuşturdu elime.
Ay.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.